Önce Suriye'de, sonra Libya'da, en son Karabağ'da. Savaşın gökyüzündeki kahramanı oldu. Dengeleri değiştirdi. Türk SİHA'ları artık gökyüzüne hakim. Başarısı dillere destan. Türk SİHA'ları Karabağ'da savaşın seyrini Azerbaycan lehine nasıl değiştirdi?
Muharebe 44 gün sürdü. 44 gün boyunca filolar halinde Bayraktar TB2 SİHA'larımız keşif, gözetleme o temel görevi zaten. Bunun yanında keşif ve gözetlenen unsurları, işte hava savunma sistemlerini, ki hava savunma sistemleri hava gücünü etkisiz hale getirmek için kurulu çok gelişmiş sistemler, bunları etkisiz hale getirdi. Bunun yanında tankları, bunun yanında zırhlı araçları, tabii çok yoğun bir obüs ve top bataryalarından bahsedebiliriz Karabağ Harekatı'nda. Onların etkisiz hale getirilmesinde kullanıldı. Filolar halinde gece gündüz 24/7 aralıksız her türlü meteoroloji koşulunda görev yaptı.
Peki artık başarısıyla tüm dünyanın gündemine gelen Türk SİHA'ları nasıl çalışıyor?
Konuştuğumuz insansız hava araçlar aslında robot uçaklar. Yani içinde Bayraktar TB2'nin 40'a yakın bilgisayar var. Yine Akıncı insansız hava aracımızda 100'e yakın bilgisayar var. Bunların hepsi yazılımlarla çalışıyor. Ve bu yazılımları ve donanımları, elektronikleri biz geliştiriyoruz. Muharebe sahasında büyük bir kuvvet çarpanı oluyor ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bunları hem yoğun kullanımı hem de bilgi birikimiyle yıllar içinde oluşmuş. Dünyada tabii en ileri düzeyde kullanan belki de tek, yani muharebe sahasında bu kadar yoğun kullanan tek ordu diyebilirim. Bunun yanında da bu kadar etkin kullanan dünya liderliğine oturmuştur diyebilirim.
Savaş sahasında farklı denklemler var. Artık savaş sadece göğüs göğüse değil, elektronik sistemlerle yürütülüyor. Karabağ'da da böyle oldu.
Karabağ Harekatı'nda da benzer bir durum vardı. Çok gelişmiş elektronik harp sistemlerine karşı SİHA'larımız etkilenmeden görev yapmak durumundaydı. Allah'a şükür harekat çok kısa sürede başarıyla tamamlanmış oldu ve içimizde kanayan o yara bir anlamda kapanmış oldu diyebilirim.
Artık Türkiye SİHA'larda dünya markası. Bayraktar SİHA'ların özellikleri neler?
Tabii yani bu bir yarış. Ülkemiz bu alanda dünya markası olmayı başardı. Bayraktar TB2 SİHA'lar şu anda dünyada Hem uluslararası basında hem uzman savunma yayınlarında kendi sınıfında dünyanın en iyi SİHA'sı olarak nitelendiriliyor ki SİHA dediğimizde aslında robotik bir uçaktan bahsediyoruz. Yani konvansiyonel bir uçaktan da değil. Bu sınıftaki, bu boyuttaki bir uçağı düşünecek olsanız ondan çok daha karmaşık teknolojilerle donatılmış dijital bir makineden bahsediyoruz. Sürekli inovasyon, sürekli geliştirme, sürekli ilerleme gerekiyor. Ve hiç bitmiyor. Siz bir şey yapıyorsunuz, hemen karşılığında başka bir şey geliyor veya dünyanın başka bir tarafından başka bir yenilik çıkıyor. Burada sürekli yenilemeniz gerekiyor.
Yeni müjde ise Akıncı TİHA, Türk havacılık tarihinin irtifa rekorunu kırdı.
Bunun yanında biz Akıncı insansız hava aracını geliştiriyoruz. İşte Bayraktar Minia'dan, arkamda gözüken Bayraktar Minia'dan başlıyor. 2005 yılında serüvenimiz. Ondan sonra adım adım büyüyen işte 650 kiloluk Bayraktar TB2 40 bilgisayardan oluşuyor. Bayraktar Minia'da bir bilgisayar vardı. Bunda 40 tane ayrı bilgisayar var. Akıncı'da 100'e yakın bilgisayar var. Bunların hepsini biz tasarlıyoruz. Bütün elektroniklerini, bütün yazılımlarını, bütün aerodinamik aksamını biz tasarlıyoruz.
Akıncı şu an göreve hazır. Çok yakında Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girecek.
Tabii Akıncı ilk uçuşunu 2019'da yaptı. 2019'un Aralık ayında. O günden bu yana da biz hem prototipleri hem de teslim edilmek üzere olan hava araçlarını yaptık. Şu anda tabii şu anda 9. hava aracı üretiliyor. Yani prototipler dahil olmak üzere yaklaşık 1000 sortiden fazla eğitim uçuşu gerçekleştirdi. Güvenlik güçlerimize eğitim uçuşlarını yaptı. Bu ayın sonunda da inşallah hem kursiyerlerimizin mezuniyet töreni olacak. Yani güvenlik güçlerimiz kursiyer olarak bu eğitime katılıyorlar. Hem de teslimat törenini yapmayı planlıyoruz.
Aslında Türkiye'nin başka hayalleri de var. Biri uçan araba Cezeri, diğeri ise insansız savaş uçağı.
Ya Akıncı'dan sonra tabii arada gelecekteki hedefimiz olarak Cezeri uçan arabayı. Bütün bu otonomi teknolojilerinin birleştiği yer olarak, bir hayal olarak yani yarının yarışı diyebileceğim Cezeri'ye çalışıyoruz. Akıncı'dan hemen sonra da yaklaşık yakın zamanda başladığımız, tabii 10 yıldır bir hayaldi bu. İnsansız savaş uçağı, dünyanın asıl gittiği yerde bu açıkçası. Yani 5. nesil savaş uçaklarının bir anlamda sonunu gitti, yani bir sonraki adım olan insansız savaş uçakları. Dünya halihazırda birkaç ülke bu teknolojiye çalışıyor.
Sadece havada değil, karada da insansız teknolojiler revaçta. Rekabet üst seviyede.
Sadece hava alanında, yani havacılık alanında değil, diğer alanlarda da yine insansız kara araçları, insansız deniz araçları na doğru gittiğini görüyoruz. Hatta ülkemizde de bu alanda çalışan firmalar var. Başarılı ürünleri de var. İnşallah biz muharebenin bir anlamda boyut değiştirdiği, Makas değiştirdiği dönüm noktasında ülkemiz şu anda hava araçlarında, yani insansız hava araçlarında öncü durumda, diğer alanlarda da bu gelişimin sürükleyici gücü olacaktır diye inanıyoruz. Bir kere ülkemiz 2000'li yılların başından itibaren insansız hava araçlarını kullanıyordu ama tabii biz bunları yurt dışından alıyorduk. Evet. Ve tabii ki insansız hava aracı olarak müttefiklerimiz bunları bize vermelerine rağmen silahlı insansız hava aracını istediğinizde terörle mücadele kapsamında vermiyorlardı. Hatta bir noktadan sonra lojistiğini de kestiler. İyi ki kestiler. O ambargolar sayesinde ülkemiz işte en ufağından başlayarak kendi milli SİHA'larına sahip oldu. Bunun gibi ambargolar yıllardır var. Yani farklı farklı alt sistemlerle alakalı var ve her birinin açıkçası verilmemesi ülkemizin o alanının gelişmesine, o alanda bir yenilik yapmasına, o alandaki eksiğini kapatmasına sebep oluyor. Bu anlamda iyi ki vermemişler diyebiliyorum.
Türkiye insansız hava araçlarındaki üstün başarısıyla ihracatını da katlamış durumda. Bazı uzmanlar SİHA'ların artık kaç ülkeye satıldığını biz bile bilemiyoruz diyorlar.
İşte bugün dünyaya damgasını vurabilecek çok yüksek teknoloji ürünleri havacılıkta en gelişmiş ülkelere dahi sattığımızı görebiliyoruz. Yani bunları dışarıdan yeri geldiğinde işte alamadığınız bir ürünleri belki bugün milli SİHA'larımızın 5 katı 10 katına mal edeceğimiz ürünleri ki parasını verdiğiniz halde alamadığınız ürünleri artık siz en gelişmiş havacılık ülkelerine, işte Ukrayna'ya, Polonya'ya yakın zamanda ve bunun yanında Katar'a, bunun yanında Azerbaycan'a ve tabii ismini sözleşme aşamasında olan şu anda tabii çok meşhur olduğundan ona yakın ülke var diyebilirim. Ve gelişmiş ülkeler, havacılıkta çok ileri ülkeler, bunlara böylesine yüksek teknoloji bir ürünü ihraç eder hale geliyorsunuz ve elbette bu ürünleri geliştirmenize, bu teknolojileri geliştirmenize de ayrı bir ekonomik destek oluyor diyebilirim.
Türkiye insansız hava araçlarındaki atılımını gençlerine borçlu. Yeni döneme uyum, inovasyon, Ar-Ge, ihracata büyük katkı veriyor.
Baykar'ın bütün gelirlerinin çok büyük bir kısmı açıkçası ihracattan geliyor. Ve bütün bu yani teknolojik birikimi, bilgi birikimini oluşturmayı, bilgiyi oluşturmayı da açıkçası en önemli husus da insan kaynağı. Yani burada biz 1500 kişilik gencecik bir ekipten bahsediyoruz. Bunun 900 mühendis. Biz genelde kendi Kendi içimizde yetiştiriyoruz insan kaynağımızı. Yani çok geniş bir stajyer grubu Baykar'da staj görüyor ve genelde stajyer arkadaşlarımız burada bu uçakları işte düşünün ki uçuş kontrol bilgisayarından yapay zeka bilgisayarlarına, bunun yanında aerodinamik bir kanatçıktan işte fren balatasına kadar yani binlerce parçayı tasarlayan, sistemi tasarlayan mühendisler olarak çalışıyorlar. Bu yaşadığımız çağda en önemli husus insan ve fikir. O ve o fikri hayata geçiren takımlar. Dolayısıyla biz işte Bayraktar TB2 tümüyle tasarımları Türk mühendislerine ait olan, Türk markası olan ve yüksek teknoloji bir ürünü bu sayede geliştiriyoruz. Yani aynı insanlar belki yabancı firmalarda bakım mühendisi, satış elemanı olarak görev alacakken bu değişim söz konusu. Biz yaparız. Yaptık mı en iyisini yaparız. Bakış açısı, bizim mühendisimiz, bizim insanımız gayret etti mi, azmetti mi, ahlaktan, etikten ayrılmadı mı? Tabii azami gayreti göstereceğiz.
İnsansız teknolojiler artık hayatın her alanına girmek üzere. Gelecek bu teknolojilerde.
Geleceğin yarışına da çalışıyorsak, tamam bitmiş konularda belki yarışamayabilirsiniz dünyanın gelişmiş ülkeleriyle ama geleceğin yarışlarında buna bir engel yok. Yani yeter ki hedefiniz net olsun, inancınız tam olsun, düsturunuz doğru olsun. Dünyanın en iyisini yapabilirsiniz. Yani şimdi Bayraktar Mini'yi yapmayla Akıncı'yı yapma arasında çok büyük bir fark yok aslında. Onu 10 kişilik, 15 kişilik, 20 kişilik bir ekip yapıyordu. Bunu da 500 kişilik, şu anda 1500 kişi Baykar, 1500 kişilik bir ekip yapıyor. Yani bizim insanımız mı yok? Değil mi? Yeter ki inanalım, yeter ki gayret gösterelim ve elbette akıllı olacağız. Yani şimdi bitmiş bir konuda, tümüyle kapanmış bir pazarda değil ama yeni doğan alanda başarılı olabilirsiniz.
Türkiye paradigma değişimini başarmak üzere. Savunmada artık alan değil, satan ülke konumunda.
Sadece paradigma değişimiyle bile, bakış açısı değişimiyle bile ülkemiz savunma sanayindeki savunma sanayi yüksek teknolojinin bütün dünyada lokomotifidir.
Evet.
Bütün dünyada böyle olmuştur. Amerika Birleşik, tabii özellikle havacılık, uzay çalışmaları yine yani kullandığımız bütün büyük teknolojiler savunma sanayinden doğmuştur.
Özellikle havacılık
Bilgisayardan telekomünikasyona, akıllı telefonlarına, internetten GPS'e, bütün büyük teknolojilerin hepsinin kökü savunma sanayi araştırmalarında yatıyor. Savunma sanayi teknolojilerinde yatıyor.
kesinlikle öyle.
Bu teknolojinin savunma sanayindeki gelişmenin aynısının bir anlamda diğer tüm sivil alanlara yayılması gerekiyor.
Sivil alanlara yansıması gerekir.
Salgın krizinde de Türkiye'nin teknolojideki yatırımlarının önemi ortaya çıktı.
İşte bakın bu pandemide bir örneği bunun solunum cihazlarıyla yaşandı. Çok kısa sürede ülkemizin bu alanda belki batıya göre çok daha az imkanı olmasına, birikimi olmasına rağmen bakış açısı farkıyla biz 4 kurum bir araya gelerek Sanayi Bakanlığımız ve Sağlık Bakanlığımızın liderliğinde, Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde Aselsan, Arçelik, Baykar, Biosys, ufak firma bir araya gelerek çok kısa bir sürede dünyada birçok büyük şirket bunu yaparım dedi. Sonra yurt dışından getirdiler. Çok kısa bir sürede seri imalata hazır hale geldi.
Ve tüm dünyanın konuştuğu uçan araba projesi. Dünya artık uçan arabaları konuşuyor. Uçaklardan artık uçan arabalara geçiş dönemi.
Tabii Cezeri bir hayal. Bugün dünyada da bu hayali paylaşan büyük, orta ölçekli ve küçük birçok girişim var. Biliyorsunuz bugünden çalışanlar 10 sene sonrasının teknolojine yarının oyun kurucuları olurlar. Yani bir şansınız olacaksa oyun kurucu olarak bugünden çalışmaya başlamanız gerekiyor o teknolojiye. Cezeri devam ediyor. Yani bizim bütün yaptığımız insansız hava aracı projelerinde açıkçası biz yüksek düzey otonomi üzerine çalışıyoruz. Ve hepsi aslında bir anlamda Cezeri'yi uçurabilmek için yapılıyor. Yani hepsinde elde ettiğimiz birikim, yani Akıncı'nın her saatinde elde ettiğimiz birikim, Akıncı'ya her bir yenilikte, her bir teknolojik yenilikte ilave ettiğimiz bir otonomi seviyesi Cezeri'nin uçabilmesi için. Yani uçan arabamızın uçabilmesi için bir anlamda. Çünkü bu çok daha karmaşık ve sofistike bir teknoloji. Her yönüyle öyle. Yani itki sistemi açısından bakacak olsanız öyle, batarya teknoloji açısından bakacak olsanız öyle.
Sivil alanda kullanılacağı için güvenlik tahmin ediyorum burada.
Hem ondan dolayı hem çok emniyetli olması gerekiyor, hem çok akıllı olması gerekiyor bu aracın. Havacılığı herkesin kullanımına sunabilmek aslında bir anlamda ve büyük bir kolaylık. Dolayısıyla buna çalışıyor, dünya devleri çalışıyor. Biz de 2 senedir çalışıyoruz. İlk uçuşunu yaptık, hatta dünyada büyük ilgi gördü. Yani
Artık yakın gelecekte şehirlerde uçan arabaların gökyüzünde olması olası. Türkiye'de o döneme Cezeri projesiyle hazırlanıyor.
aslında çok gelişmiş bir şey yapmasanız bile herkesi heyecanlandıran bir konu. Çünkü hepimizin de hayaliydi açıkçası.
Doğru.
Şöylesine bir anlamda biraz uçan teleferiğe benzetiyorum veya uçan ATV diyebiliriz. Yani kırda bayırda şunda uçtuğunuzu düşünün serbest bir şekilde. İşte bilgisayar birçok şeyi sizin için hallediyor. Sadece joystickle yönetiyorsunuz. Bu inanılmaz bir keyif. Başta tabii sportif maksatla kullanılır Cezeri diye düşünüyorum. Sonrasında da yani herhalde 10-15 yılı bulabilir trafikte görmeye başlamamız.
Tabii dünyada bir regülasyon gerekiyor bunun için tahmin ediyorum.
Gerekiyor. Yani 2025 hedefi verenler var, 2023 hedefi verenler var. İşte New York'ta Manhattan'dan havalimanına JFK'ye taksi servisi vereceğim diyenler var 2025'e kadar. Herkes yarışıyor. Biz de yarışıyoruz. Ve bu işte böyle açıkçası. Sadece yarışanlar bu alanda oyun kurucular olacak. Biz de yarışıyoruz ve her gün bilgimize yenisini katarak adım adım bu hedefe doğru ilerliyoruz.